Ay bu gitmesin babam gelene kadar oradan.
Ya kırk yılın başında bize karışacak kimse yok. Ama bu Erol yüzünden eve tıkılıp kalıverdik gene.
O Erol'ü saf dışında bırakacak bir şey lazım.
Durun, ben hallederim. Çekin çekin. Erol!
Nazgün, buyur, bir şey mi oluverdi?
He, oldu.
Ne oldu?
E, dizim başlayacak şimdi. Televizyon karlı gösteriyor. E, antene bir şey oluverdi herhalde.
He, o kolay işi ya. Ben şimdi çatıya çıkar, hallediveririm onu.
Sağ ol be.
Aha. Merhaba. Gülgün ne yapıyorsun?
İyiyim.
Erol yok mu be?
Yok, ebesine gidiverdi.
Ebesine mi gitti? Ya onun ebesi bizim Nuriye nene değildir.
Yo, onun ebesi yan köyde. O da oraya gidiverdi sabahtan.
Vah! Ya köy dolmuş yok. Yan köye nasıl gidecek?
Bisikletle gidiverdi.
He.
Erol yok. Düzgün amca yok. Gülgün, siz nereye gidiyorsunuz sorabilir miyim acaba?
Dere boyuna gidip dururuz.
Aa, gelen bizde be.
O neye?
Masa yaparım ben size. Öyle trişkadan değil ha, mangal filan. Piknik babında muhabbet ederiz ha.
E, olur vallahi.
Değil mi?
E, İlkgün nerede?
He, o sabahtan dere kenarına gidivermişti. E biz de onun yanına gidip dururuz.
İyi, iyi o vakit. Ben sizinle gelem de macirle kısa da malzeme alıp geliversinler.
Ha, tabii tabii. O zaman biz randevulaştık. Derede buluşuruz ha. Hadi bakalım. Hadi yürü.
Hadi bakalım.
Aga gel bakalım ya.
Ne diyorsun oğlum?
Bak bakalım. Aga hazır Düzgün'ün evinden geçiyoruz. İki tavuk alalım be. Göz hakkı ha.
Bunlar merdiveni alıp nereye gittiler acaba?
Kızlar ne yapıyorsunuz? Gel bakalım buraya bak. Dur be ya, dur. Dur, dur. Dur. Kız gelsene buraya. Gel buraya. Ha. Ha, gel buraya.
Ne oluyor lan?
İzle. Hadi, hadi, hadi. Çarpıldık vallahi, Allah verdi belamızı.
Ne yaptırınız lan orada?
Asıl sen ne yapıyorsun lan orada belirsiz? Sen ebende değil misin? Ne işin var odamda oğlum?
Hakikaten nasıl mı oluyor be?
O elindekiler ne? Tavuklarımı çalıp durunuz.
Çalma yok be ya. Erol, dışarıdaydı bunlar. Aldım ben, sormak için getirdim size. Aga iyilik yapıyoruz, taş atıyorsun. Bu tavuklar sizin mi acaba?
Lan sen beni salak mı sandın? Bizim tavuklar lan onlar. Bırakın, bırak hadi.
Kaç, bu manyak bizi öldürecek ha. Kaç.
Dur be, atma.
Oğlum kaç. Dur oğlum kaç, bu bizi öldürecek. İmdat!
Kaç be, kaç.
Merdiven yok ya. Atlar mı? Öleceğim ya.
E tabi sebzeler organik, su da organik. E, o yüzden siz böyle sağlıklı ve güzel oluyorsunuz değil mi be ya?
Ya Gülgün bacı. Yani ben de Laz İsmail'de, Macir kardeşim de bu köye babamızı bulmaya gelmiş. Ha, baktığında köyde İsmail adında bir adam yoktu. Ha, babamızı bulamadık diye de öyle ceketimizi sırtımıza alıp arkamızı dönüp bu köyden gitmemişiz. Hele bir sor niye?
Gadesiniz diye.
Yok. Yani e, aslında baktığın zaman e, şey...
Asıl, asıl sebep e, tabii biz sizi seviyoruz be ya. Vallahi tutulduk.
Ya vallahi de billahi de bak yani yemin ediyorum Allah'ın emri peygamberin kavliyle istiyoruz sizi. Ama vermiyorlar.
Ee, bizim köyde böyle. Dışarı kız verilmez. Damat iç güveysi oluyorum.
Emme damatlar da ilk önce bir imtihandan geçiyor. <laughs> Hem de ne imtihan.
Ya arkadaş imtihan, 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 imtihan. Vallahi şiştik, bittik. Ya ben yeter artık ya. Ya daha ne kadar duyacağım ben bu imtihanı anlamamışım ha.
Lan bunda anlamayacak ne var? Dışarıdan gelen kızı alı hanım köylü olur. Emre, önceden damadın sabrını da test edip duruyorlar ki kızı kaçırıp gitmesin ya da kendisi kaçmasın diye.
Kızı bırakıp kaçtı mı o kız bu köyde bir daha ömrü billah koca bulamayıp dul kalıyor çünkü.
Vah vah.
Ha.
Lan buralı İsmail. Sen niye öyle uzakta oturup durun? Niye oralı değilsin bakayım?
Ben buralıyım kız, niye oralı olayım?
Bunlar kardeşi de değilim çok şükür. Zaten benim ilk günümde hala ortada yok.
He sahi ya. İlk gün babam nerede kalıverdi?
Hakikat nerede acaba?
Geliyor, geliyor.
Gülgün ne yapıyorsun? Hadi be hadi. Hadi, Ver bakalım.
Hadi hadi geçin geçin. Hah, Al bakayım şunu. Heh.
Al lan nimet ulan al. Yok tamam.
Al eyvanda han işlerim, hançerimi gümüşleri.
La kardeşim, ha bu senin türkün ne zaman bitecek ya?
Aga doğru diyor be ya. İçimiz şişti. Vallahi keseceğim kendimi ha. Gülgün ben mi ortamı neşelendirsem mi acaba? Ha? Dana na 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 hadi be na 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 na.
Sus lan, sus! La biriniz susarsınız, biriniz başlarsınız. La delirtmeyin beni ya. La sen ne yaparsın buralı? Popstar jürisi gibi böyle arkana dönmüşsün. La bir dön bakayım, bir şey diyeceğim ya.
Heh, dönüverdim. Heh, söyle.
Muhtar sizi arıyor oğlum. Ha buraya gelmek üzeredir ha şimdi. Gelsin o zaman göreceğim ben sizi.
La oğlum sen ne diyorsun?
Ee, ne söylemiyorsun baştan?
La konuşturayım mısınız ki?
Abi sesi geliyor cebine. Kaçın be ya kaçın.
Lan nereye?
Kaçın kaçın kaçın.
Nereye? Bana bak.
Geliyor ya çabuk.
Kızlar! Ne edip durunuz burada?
Hiç, piknik.
Aman! Ne etmişsiniz kızlar? Kaynanam sevecek vallahi. Hadi bakayım acık da bana verin. Yoğurt ver bakayım azıcık bana.
La oturdu mu?
Yandık be ya yandık.
Ne yanması oğlum? Dondık, dondık.
Susun ne susun acık sıkın dişlerinizi. Yakalanırsak yanarız gari.
Ah. Güzelmiş.
Emine abla, kaynanam sevecek dedin ya. E senin kaynanan yok ki.
Yok.
Hiç evlenmeyecek misin?
Açılmadan iade mi olacaksın yani?
Susun kız edepsizler.
Ya hakikat. Seni hiç isteyen olmadı mı?
Size ne kız beni isteyenlerden? Hem burada konuşulmaz bunlar. Yerin kulağı var, derenin kulağı var. Hı?
La uşağım, kırıldım duramayırım ha burada.
Sık dişini biraz be ya, sık dişini.
Dondum la dondum.
Ya oğlum sen ne biçim Karadeniz çocuğusun ya?
La Karadeniz çocuğu üşümez diye bir şey mi var? Azıcık mantıklı ol. Dondum diyorum da sana.
Azıcık daha duruver lan şurada.
E kalkın artık, birazdan hava kararacak.
Yok kız, çok güzel buralar. Akşam yemeğini de yiyem öyle gideriz.
La akşam yemeği değil bu.
Sık dişini be ya, sık dişini.
La sıkamayırım, görmüyor musun? Dişlerim vuruyor birbirine. La dondum ben. La donuyorum, la donuyorum.
Oğlum nereye?
Apo! Ne diyorsunuz lan siz burada? Hem de bütün İsmail'le.
Emine abla ne yapıyorsun?
Muhtar hanım, çok mağdur durumdayız.
Beter olun. Hani lan siz benim onayımı almadan kızların yanına yanaşmayacaktınız? Ha?
Kötü bir şey yapmıyorduk be ya, tavuk yapıyorduk.
Hadi kızlar, yürüyün bakayım düşün önüme. Düzgüne söylemeyeceğim. Bu sefer affediyorum sizi ama bir daha yaparsanız yakarım çıranızı. Bana bakın İsmail'le. Sizle de sonra konuşacağım. Asıl sonra konuşacağım. Toplayın lan şuraları.
Tamam, tamam. Tamam öyle.
Yürü.
Hadi be hadi. Dönme, dönme.
Vallahi bu sefer diyeceğim düzgün emmeye ne ettiğinizi.
Ya ne ettik lan biz?
Ne mi ettiniz? Daha ne edeceğiniz? Koca gün beni öyle çatıda yalnız başıma bırakıp tek başınıza gezmeye gittiniz. Söyleyeceğim.
Peki söyle. Babam da bize kızıp bizi evin içine iyice kapatsın. Pencereye bile çıkamaz olalım. Kimseyi görmeden odanın içinde ince hastalıklara kapılalım da ölelim.
Tövbe de lan. Ne biçim konuşup durun hastalıkla ölmeli falan.
E ama olacağı bu işte Erol abi. Sence babam bunları görse bize ne yapar?
Tamam lan tamam. Söylemeyeceğim babanıza. Emme bir daha öyle şeyler etmeyeceğiniz bana, tamam mı?
Vallahi yanlışlıkla alıverdi.
Bir daha yapmayacağız. He, vallahi zaten hem bilmeden yapıverdik ki.